NiaLand T V. Nunu, saat geri gitmeye başladı.
Nia, zamanı hemen düzeltmeliyiz.
Önce saatin hangi noktada bozulduğunu bulmalıyım.
Ben ışıkları kontrol ediyorum. Hepsi yanlış zamanı gösteriyor.
Bu hiç iyi değil. Zaman kristali zarar görmüş.
Onu tamir etmeliyiz. Yoksa zaman durur.
Önce saat yönünü düzeltelim. Saat hep ileri gider. Evet. Geri gitmemeli.
Küçük olan akrep saatleri, büyük olan yelkovan dakikaları gösterir.
Aa, öğrendim. Hmm. Bu sembol on ikiyi gösteriyor.
O zaman kristalin ayarı on iki olmalı.
Harika. Bir adım daha. Çalışıyor Nia.
beş. Büyük olan yelkovan on ikiye, küçük olan akrep beşe.
Süper basitmiş. Nunu, zaman döngüsü oluşuyor.
Ne yapacağız?
Sadece doğru zamanı söylemeliyiz. Saat altı.
Saat altı! Saat altı! Harika. Döngü kırıldı. Nia, sen bir saati kurtarma ustasısın.
Zaman normale dönüyor.
Yaşasın! <laughs>
Kristal tamamen düzeldi.
Artık her şey yolunda. Onları özlemiştim.
Girdap kayboluyor ve bak, saat işliyor.
Sonunda kasaba yeniden canlanıyor.
Her şey doğru çalışıyor.
Zaman dersini kaptım. Çok iyi iş çıkardık Nunu.
Birlikte her şeyi başarırız.
Zamanı okumak çok önemli. <laughs>
Bir sonraki maceraya hazır mıyız?
Bugün zamanı kurtardık.
Yarın yeni bir macera var.
İzleyenler bize abone olmuyor.
Abone olmazlarsa devam edemeyiz.
Abone olun, devamı gelsin.